Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pratik dolma sarma makinesi ile nasıl sarma yapılır onu göstereceğim size. Bu şekilde ben bunu aldım. Yanda dereceleri var, kademeleri var, kullanım kılavuzu var. Şurada 1, 2, 3 ve bu şekilde ayarlayabileceğiniz bir düğmesi var. Şurada kullanım kılavuzunda hangi derecelerde ne yapılabileceği yazıyor. Mesela birinci kademe için zeytinyağlı etli dolma, beyaz lahana, kara lahana, pazı yaprağı. İkinci kademe sigara böreği, mercimek köftesi, Tekirdağ köftesi yuvarlar. Üçüncü kademe ise bütün yaprakları ince sarar. Ben zeytinyağlı sarma için ikinci kademeyi kullanıyorum. Bu şekilde ayarlıyorum makinayı. İki taraftan da bu ikinciye gelecek şekilde düğmesini ayarladık. Zor olur mu diye soruyorsanız eğer çok basit, basit, pratik bir uygulama. Öncelikle aparatımızı biraz yağlamamız lazım. Ben biraz şöyle sıvı yağ ile yağlıyorum. Kullanması çok kolay, çok pratik bir aparat. Şimdi ne kadar kısa sürede sarma yapılacağını göreceksiniz. Başlangıç kısmı burası. Bu kısım boşluk olması lazım. Malzemeleri buraya koyacağız. Yağımızı ne çok ne de az sürüyoruz. Şu şekilde sadece ıslatmak için arada bir sürebilirsiniz. Ben içimi daha önceden hazırlamıştım. Şöyle mis gibi tokat yaprağım var. Evet, yaprağımızı üstüne koyuyoruz aparatımızın. Bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece şu şekilde yerleştirmeniz yeterli. Daha sonra ise hazırladığım içten istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben şöyle bir kaşık koyuyorum. Evet, şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Aparat zaten kendi saracaktır. Bu şekilde götürüyorum. Ben biraz yavaş göstereceğim size. Bu şekilde götürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi sarmamız bu şekilde. Hep bir ölçü sarmış olacağız. Sarmaya devam ediyorum. Eliniz alıştığı zaman çok hızlı bir şekilde yapacaksınız.
Yaprağımı koydum. Sonra içimden koyuyorum. Daha sonra böyle ne hızlı ne de yavaş. Hop gitti. Gördüğünüz gibi gitti. Nasıl görünüyor? Gayet hızlı sardım değil mi? Şimdi bunun temizliğine gelecek olursanız nasıl temizleyeceksiniz? Sarma işlemi bittikten sonra makinamızı sabunlu bir bezle silip durulayıp kaldırabilirsiniz. Sarmamın iç malzemesini size tarif edebilirim. Ben önce biraz soğan kavurdum. Ondan sonra salçamı ekleyip salçayı da biraz kavurdum. Daha sonra içerisine reyhan ekledim. Biraz nane, biraz reyhan, tuz. Pirinç bir bardak olacak şekilde, bir bardaktan biraz az olacak şekilde pirinç koydum. Bardağın kalan kısmını da bulgurla doldurdum. Yani bir bardak pirinç ve bulgur karışımı oldu. Daha sonra bir bardak suyla bunu pişirdim. Sarmamın içini ben bu şekilde hazırlıyorum. Evet, şimdi bir miktar iç alıyorum. Yaprağımın arasına koyuyorum. Başka bir işlem yapmama gerek yok. Sonra hop sararak gördüğünüz gibi yan yana diziliyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini tıklayabilirsiniz. Evet, geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.